Merhaba arkadaşlar, bugün PK XD videosu çekiyoruz arkadaşlar. Kafa topu 2 yükleyemedim çünkü bir sıkıntı çıktı editte falan. İzin vermedi. Bir de fotoğraflarım doluydu onun için. Neyse PK XD'ye geçelim. Bari bugünlük PK XD atalım. Cuma günü de şey atarız işte. Char X Twitter Drift Check. <laughs> Drift check. <laughs> Belki cumartesi günü nasıl desem aklıma gelmedi, aklıma gelmedi, aklıma gelmedi. Müzik sesi geliyor. Edit açık kalsın, bir şey olmaz. Nefret ediyoruz bu müzikten. Bu nefret ediyoruz bu. Arkadaşlar bu müzikten nefret ediyoruz ama kendi sesimizi duyalım yeter. Bu sefer de bunu kısalım. Kısılıyor mu? Ya benim telefonda bir sıkıntı var. Baksanıza algılayamıyor. Ha, algılayamıyor mu? Baksanıza kıstım tamamen algılayamıyor. Ne ilginç bir şeyler varmış ya. Efektleri kısalım. Ha, efekt şeyi mi geçiyor? Dur bir dakika. Hep video çöp olacak şimdi. 17 yapak. Ha tamam ondan yapalım. 17 yapmayalım. 10 yapalım. Arkadaşlar şey yapalım. Ya yine mi ya? Şimdi 180 kişi beğenmiş evimize. Evimi tanıtayım. Tamam gel tanıtalım. Bu ev şimdi tanıtayım. Direkt şunu kapat. Direkt şunu aç. Şunu aç. Direkt bu bütünden satın aldım. Zaten burada elmaslarım, ay, elmas değil bu. Şu yeşiller elmas, öbürsü para işte. Paralarım biraz ezildi. Normalde 15 falan bir şey param olacak herhalde. Bilmiyorum ama. Şurada hayvanlar için yemek şey yaptım. Hayvanımı çıkarttım. Renk. Ben burada yemek hayvanlar için yemek için şey yaptım. Burada da yemek şeyleri var işte. İçerideki otomat şeyi yaptım. Salıncak yaptım müşteriler sallansın diye, güzel ortam olsun diye. Sonra içecek yeri koydum. Hadi içelim.
İşte burada şurada şu tabletimiz var. Buradan diyelim bunu sipariş verdik. Buradan troll mas şey yapıyoruz. Tamam gelin seçelim. Ne istedik sen ya? Ekmek bu. Hadi gelin yemek yapalım. <laughs> Tamam, bunu verelim. Sonra buraya alıyorsun. Bunu buraya veriyorsun. Ve arkadaki garson bunu alıyor buradan. Buyurun hanımefendi diyorlar. Tak diye koyuyor. Burada yemek alıyor. Boş verin. Mutfağımız böyle işte. Of, tam da yakalandık ya. Burası girişimiz işte. Burada şu var. Sonra şu kaydırma X'imiz var. Şu hızlı gidiyor işte. Buraya şey yaptım. Yapmayın şunu, değiştirmeyin bu borca. Dur dur. Gel değiştirelim üstümüzü. Baya bir geliştik diyebiliriz. Boş verin şimdilik. Şimdi burada trambolin koyduk. Bilgisayar, oyun bilgisayar koyduk. Tamam, güzel. Burada parti yapıyorsun işte, burada bilgisayarda bir şey oynuyorsun gibi yapalım. Burada işte hayvan şeyimiz var. Habire aşağı ineceğimize. Buraya geldik. Hastane gibi bir şey değil de acil durumlarda bir şey yaptık işte. Güzel oldu. Burası tuvaletimiz. İşeyip işeyeceğiz. <laughs> İşeyeceğiz. <laughs> Neyse işte tuvalet. Sonra odamız var. Kendimize ait. İşte böyle. Altta kim oynaşıyor? Geçen diye ses geliyor ya. Merhaba. Merhaba. <laughs> Bakalım tam oldu. Konuşalım bakalım. Konuşalım bakalım. <laughs> Her zaman bu oyunda böyle olacaksınız arkadaşlar. Her an sevgiliniz olabiliyor burada. Görürsünüz az önce. Bak şimdi görürsünüz. Bakayım kaç tane arkadaşım varmış. 100. Aba bunlar bu oyunda mıydı lan? Bir şey demiyorum buraya. Sizde burası. <laughs> Burası sizde. Bu ne ya? Sesim baksanıza şuraya. Sesim bu kadar kötü. <laughs> İşte böyle yapacaksın. Hayvan gibi. Öyle. Bakalım bakalım. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Çok geliyordu. Telefonumun şu an kafası karışık kesin. Beyin yanında bak ses kapalı hala geliyor zaten. Ne anlamsız bir telefon ya. Eskiyor benim telefon. Benim telefon kesin eskiyor. Yarısı. Ya oyun oyun gösterme zaten. Şurada edit yaptım zaten. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben burada hani policeman diye edit yapmıştım ya tam şurada. Evet. Aslında bu polis arabamız bu. Evet.
Rakun adam. Rakun. Kafa vurma challenge. Bayağıdır PK XD'de oynamıyormuşum. Bir de şey yaptım ya şurada. Bak şunu alacağım ben. Şu ağacın üstünde şey yaptım ya bir de. Ay. Evet gel bakalım, gel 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 gel. Olmuyor. Vıy, bu ağaç var ya, bu ağaç orada edit yaptım ya arkadaşlar. Aa, buraya manavcı başı gelmiş. Manav amca. Dur, benim saçımı mı kullanmışsın? Eski saçımı. Adam benim eski saçımı kullanıyor. Net. O güzel arkadaş nerede? <laughs> Bakın kaçmış benimki yaş. 120. Ay ben senin doğru, para yok. Para yok. Paramız yok. Paramız. Ha, bu arada çok ses geliyorsa özür dilerim. Yani şuna dönüşelim, böyle hızlı gidelim. Koşarken, yorulurken, aşkın inancını bulamarken. Bak orada duruyor. Bakalım ben olmayınca ne düşünecek? Troll maske trollendi. <laughs> Bir şey düşünemiyor bu. Bu ne? Buradan girilmiyor mu? Aa, girilmiyor. Hep de her video çektiğimde trend yolluyor ya şey. İşte böyle aldım. Böyle satın aldım ya arkadaş. Çok tatlı karpuz karpuz. Karpuz. Ama ben böyle almadım tam. Adam meyve suyu veriyormuş. Ben tam böyle aldım da iş detayı böyleydi. Ben değiştirdim. Aslında böyleydi de bir farklısı böyle. Yine böyle. Tabi burası tuvalet olarak geçiyordu değil mi? Kız ve erkek tuvaleti. Bu da normal. Kutu bulduk. <laughs> Oo, bak ne kadar güzel yere saklanmış. Adam biliyor işini. Biliyor. Bu yine aldı onu. Çok sinirim bozuldu. Ondan daha iyisi ver bende. Var. Ver bende ne ya? Yapıyorsun? Başka bir neler varmış? Hadi gelin edit çekelim. <laughs> Edit çek.
Güzel. Bu zengin mi? Bu zengin mi? Bu zengin kızım. <laughs> Ne biçim gülüş. Ama benim 70 takipçim var. Nasıl oluyor bu? Bayağıdır buraya bir şey atalım. Bir şey atalım. Bir şey atalım. Buraya bir şey atalım buraya. Troll sinirlenmiş. O kadar büyük sinir işaret. Ağlama can kuşu. Neden burada bir sürü kız var? Bilmiyorum. O anda troll normal bir fotoğraf çekimi yapmıştır. Bak bu zengin bu arada söyleyeyim. Fakir. Ben... Ay sizin ben öyle videonuza da bir izletmiyorlar videoyu ya. Arkadaşlar bir şey izletmiyorlar. Ay, bir şey oynattırmıyorlar diyecektim. Şey yaptırmıyorlar illa ya. PK XD oynattırmıyor bir şeyler, adı neydi be? Gelmiyor bu, gelmiyor. Bir şey adı işte. Reklam geliyor abi bak. Bunda yeşil oldu, bak göstereyim. Burada yeşil bu. Benim yürütme şeyim var ya şu. Yeşil bu. Şimdi bu bak beyaz oluyor. Adamlar renk uyumu da yapmış. Bunlar ne? Kırmızı. Bir şey olmuyor. Geri bunu. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aha admin. Admin amca. Amca. <laughs> Admin amca. <laughs> Admin amca. Onun adı admin amca. Biraz saç baş yapalım değil mi arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Bunu yapak bakayım. Bak. Kendi sesini görmedi, görmedi, görmedi.
Kel olmuşum. Olamamışım. Olamamışım. Oğlum. Şunu yapak mı gri? Bunu mu yapsak? Eski saçım benim ilk oyuna girdiğimde buydu. Bak bu. Şunu yapak peki. Sarısı. Gözüm kamaştı lan. Küçük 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 küçük. Ya da bunu yapalım. Bunu mu yapalım? Bakır rengi güzel olur. Bunu mu yapalım? Aa, yeni renk de gelmiş buraya. Abo. Hemen yaparsam iyi olur. Bunu mu yapalım? Bunu yapamam hiç. Bak bunu yapacağım kesin, bak söyleyeyim. Bunu net yaparım ben. 500 TL veremem. Benim eski saçım şuydu. Ha, budu. Daha daha eski saçım budu. Pembe, ben pembe erkek adamıdır. <laughs> Erkek adamı değildi. Normal işte. Acaba gerçek hayatta saçımı pembeye mi boyatsam? Şurayı. Ya hiç arkadaşım girmemiş ya. Sinirim bozuldu. Bakalım. Yanına gitmek istiyorum da benim asıl arkadaşım bu. Dur göstereyim. Bak Lisa bu. İyi. Hadi gelin bebek olalım. Bebek. Delirdim. <laughs> Baby olalım. Baby olalım. Arkadaşlar baby olalım mı baby? Ben bir bebeğim. Dur bir dakika. Şundan bir dönüş bir şey yapacağım. Kötü oldu. Ha, bir de ben bunu aldım değil mi? Evet, bu güzel canlıyı aldım. Bakın göstereceğim şimdi. Bu canlıyı aldım. Çok tatlı. Evet. Birazdan akşam yemeğinde yiyoruz arkadaşlar. Tuna tavus. <laughs> Bir gün şey yapak mı arkadaşlar? Tuna tavusa kışkırtma. Ben o ne? İstanbul'da mıydı o? İstanbul'a git Tuna'yı da kızdırmadık deme isteme. Sakın öyle bir şey yazmayın. Bu videonun altına kötü olur. Yoksa Tuna'dan da dayak yeriz. Gitmeyeceğim çünkü gidemeyeceğim. Neden? Gidemeyeceğim. Çünkü neden gidemeyeceğim arkadaşlar? Ben niye gideyim adamı? Adamı nerede bulayım? Nerede?
Küvane House ne demek lan? Buna gir. Çok merak ettim. Adam Türkçe ile market yazmış. Marketin İngilizcesi market miydi lan? Adam belki Türk. Kendini İngilizce yapıyor. Belki adam Türkçe biliyor. Bir gün şey yapak mı lan? Mr. Beast'le bir gün geçirdim. Adam beni... Ay, dur, adam beni değil. Dur. Ben adam <laughs> şey yaparım. Parasını bitiririm çok. Gereksiz harcamalar. Time horse. Time mıydı o be? Time horse. Havada uçuyorum. Şey yapak mı la buraya? Önüme hiç kimse çıkmasın, ben burada. Tamamen şey yapayım. Edit yapayım. 5000 dolar. Dolar. Abime 5. Şunu ne yapak mı la? Benim zengin kıyafetim nerede? Yavaş, ses çıkartmayın. Ormandalar. Tam burada. Arkadaşlar bu ses için özür dileriz. Ya burada sesi kapatmaya telefon bir garipledi. Boş ver. Şuradan bir uzaklaşalım ya. Arkadaşlar bir şey yapalım. Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar şey yapalım. 2 dakika burada, 2 dakika diyeceğim de burada şey yapayım ben. Bir şey yapayım. Neydi adı be? Videoyu sonlandıralım artık arkadaşlar. Ben burada edit yapayım. Gel editin konusunu anlatayım size. Adı neydi? Editten bir kopya. Hani zengin müzikleri oluyor ya normalde. Bundan şey yapacağım. Edit'te görürsünüz işte, aman bir sürü edit atıyor zaten. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Arkadaşlar böyle bir video istiyorsanız.